Bugün bir brainrot çal oynuyoruz. Burada karakterim var. Goofy. Güftini Spider'ini. Ve sizlere bir sürprizim var. Gözünüzü kapatın. Kapatmanızı bekliyorum. Kapattınız mı? Bakın. Tung tung sahur. Tung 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 sahur. Sonunda gördük. Artık Tung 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 sahurumuz var. Yeniden döndü. Şarkımızı çevirdim. Hadi tokat çıksın. Buradaki şey sanırım brainrotlar verecek. Böyle brainrot her gün hediye edecek. İnşallah şu ketçap mayonez çıkar. Ya da şu Tridon. Şu Lagrante de olur. Şu şu Mel de olur. Şu Oji de olur. Şu en üstteki nükleer da olur. Şu Photospot da olur. Photospot da los. elli dakika sonra elli dakika ne ya? Ay, bim bom. Buradaki şey sanırım şey olacak.
Böyle bir yer, böyle fiyoz yapacağız. Füzden de böyle bir şeyler spam olacak. Ama Noel başı bir şeyler sanırım. Şu anlık şuraya ne gelmiş? Bakalım. Yapacağım. Para para. Bugüler yaparız ama six seven'ımız yok. İşte altmış yedi. Sigma çocuk lazım. Çıkmamız lazım. Yoksa bu benden çalar. Böyle bir oyuna girdim. Bunu oynadım biraz. Cük. Birazcık gelişmiş olabilirim. Bir şey ol- olur mu olmaz mı bilmem. Onu şurayı yapmam lazım. Burası nere? Evet, masam. Bundan bir tane alalım. Ben şundan. Tamam. Tamam. Şuraya gidelim. Şurada bitiyordu. Buraya bunu bunu koymam lazım.
Lay. Dili lay lay li. Heh. Oldu oldu da. Olmadı. Bir dakika. Bunu döndürmem lazım. Döndüreceğim. Döndürmem lazım yoksa bu böyle olmaz. Ben bunu kaldır kaldır. Kaldır. Bunu koy. Koy şunu. Koy şunu. Yer. Tam burada düşsün.
Dene. Bir dakika. O biti biti karameli sepeti. Bir şeye girdim, ona gir geleceğim mi?
Aha.
Tamam gel o zaman. Gel seni.
Ne oldu?
Videodayım, videoda. Ağzı. Kusura bakmayın.
Ama.
Allah!
Ben ne oldu?
Top. <laughs> Top. Oturdu. Çır. Su sesi. Dolap. Dolap. Oturdu.
Hamza ya ne biçim oyuna girdin ya.
Ne ya?
Boktan oyunlar girmiş.
Hasan.
Oğlum.
Hasan bir daha. Bir daha küfür et.
Adamın ikisini yapıyorum hadi bay.
Ne bay dedin ki?
Uçuyor.
Ya yaman ya. Yaman. Aa. Hasan sana bir şey söyleyeceğim.
Evet arkadaşlar, bugün uçma taktiği nasıl yapılır onu öğretiyor.
Hasan. Hasan sana bir şey söyleyeceğim. Sana bir şey söyleyeceğim. Adamlarınkini yapınca olmuyor ki. Ben top olmak istiyorum. yirmi beş K. Ne diyor oğlum? Ben bu diyemem.
Win. on altı tane Ender Pearl.
Bank.
Ne diyor?
Ne diyor oğlum ben?
Hamza sen ne yaptın?
Ne yaptım? Bir yerde uçuyorsun, haberin olsun. O beti beti karameli sepeti. Bak. <laughs> Getirdi, dırırdı, dırırdı, dırı. Allah! Ne yaptım?
Ne yaptım ben?
Ağzını! <laughs> Oğlum.
Kaç T L aldım ben?
Az önce ne oldu lan?
Hangi ne?
yirmi iki yirmi iki T oldu. Havada uça uça gidiyor.
Git oradan gitme.
Havada uça uça gidiyor. If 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 if. Bu açılana kadar.
Ulan şu şeysi.
Hasan, Hasan bir gel gel. Bir gelsene, bir gelsene. Bir gel gel. Bir gel yanıma gel, yanıma gel. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Git buradan git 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 git. Abone olup like yapmayı.